Kanki hazır mısın?
Hazırım hazırım. Her şey hazır.
Ne yaptın akşam yemek?
Tavuk.
Nasıl tavuk?
Böyle büyük tam.
Nasıl? Tüm tavuk mu yaptın?
Ha? Büyük.
İlk date değil mi oğlum bu?
Evet. Ne oldu ki? Ne oldu?
Oğlum ilk date'te tüm tavuk mu yapılır?
Niye yapılmaz?
Lan nasıl yiyeceksin kızın önünde tüm tavuğu?
Aa, elle.
Ya üf, tamam tamam bırak sen bana bırak.
Nasıl bu? Ne yapacaksın ki?
Be e, parçalayacağım, ne yapayım? Bana niye sormuyorsun ki?
Ne bileyim ben öyle yaptım işte yani.
Neyse tamam dur, kurtaracağız seni.
O nedir ya?
Şimdi bak, tüm tavuk ananla babanla aile evinde şükran gününde ye tüm tavuğu.
Evde böyle şeyler mi?
Flört ettiğin kızın karşısında bunu nasıl yiyeceksin? Senin yemeğini de yapardım. Niye sen yapıyorsun?
Ne bileyim ben bir şey değil.
E ben yaptım derdin kıza.
Aa evet, evet. Hayret bir şey, hiç söylemiyorsun bunları ya.
Bir şey lazım olursa söyle bana.
Tamam.
Tamam.
Ben çözdüm onu.
Emniyet kemeri falan. <laughs>
Çok güzel olmuş.
Yani inşallah. Ben tavuk vereyim sana biraz.
Tamam, olur.
Göğüs.
Ee, ha?
Tavuğun yana.
Ha, olur. Ben kızarmış derisinden de severim.
Çünkü o...
Şöyle biraz alayım.
Ha tamam. Ama şey yaparım sana. Dur o zaman önce deriyi vereyim.
Tamam.
Şöyle biraz vereyim.
Ee, teşekkür ederim.
Allah be. Bunu da böyle dilimledim ki özellikle hani kolay olsun diye.
Çok güzel bu arada, bayağı profesyonel falan herhalde böyle yani.
Aynen. Aynen, bir tane bıçağım var benim.
Hmm.
Kocaman böyle büyük.
İki çatallıdan mı? İki şeyli çatal vardır.
Aa yok yok ki.
Tavuk makası.
Yok.
Aa. E, tuz var mı?
Denizciğim ya.
Aa.
Sarp senden o kadar bahsediyor, o kadar bahsediyor ve gerçekten beni herhalde tanımıyorsun, değil mi?
Hmm.
Ben tanıyorum seni, e, takip ediyorum dört yıldır falan.
Aa.
O zamanlar çok az takipçin vardı ve de.
Aa.
Aynen, bayağıdır.
Aa.
Aynen kanka, çok teşekkür ederiz.
Aynen. Bu tavuk koyma aparatı Çin'den almıştım.
Aynen. Tam bir de çok güzel.
Aa, çok tatlı.
Benim yemek kanalım var.
Aa.
Aha.
Evet.
Sen yardımcı oldun mu?
Yok yok yok.
<laughs> Yok mu?
Hiç hiç dokunmadı hiç.
Ha.
Hiç dokun. Bunları
Afiyet olsun.
Teşekkür.
Çok memnun oldum Deniz.
Ben de.
Ee, ekranda ekranda derken telefonda göründüğü kadar sıcak bir enerjin varmış gerçekten.
Çok sağ ol. Çok.
O çok güzel olmuştu o şeyler.
Te- Sağ ol, sağ ol.
Aynen, teşekkür çok sağ ol kanka ya, eyvallah.
Bu arada gerçekten bayağı iyi yani.
Vallahi.
Yemek konusunda bayağı iyi. O zaman yemekler senden artık.
Tamam.
Ben de yaparız bir dahakine. Sen yaparsın. Geliriz. Ya da beraber.
Tamam, sen de yaparız, birlikte yaparız falan.
Salata güzel biraz.
Arkadaşlar ya bunu ben Soğanlı şey yenir mi lan manyak mısın?
Evet.
Soğanlı şey yemeyin. Bu, ya ben de acıktım da alabilir miyim odamda yesem?
Al tabii ya, al al. Al.
Teşekkürler.
Al. Çok iyi çocuk ama, iyi çocuk.
Bir şey diyordun bana, gel sana falan diyordun.
İşte ne bileyim, ben de yaparız. Şey var mı ya, alkol falan, şarap falan.
Ha, ha şarap.
Otur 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 otur. Efendim ben size şey yapayım hemen. Ee, bir tane kadeh kalmış bu arada. Sana bunu da koyuyorum kankicim. Deniz yengeme bunda.
<laughs> Evet.
Bir tadına bakın lütfen. Beğenirseniz devam edelim.
<laughs> Zaten doldurdunuz hepsini.
Bir bakın siz beğenmezseniz ben yenilerim. Tek elden alırım, sen bana kartı ver. Kartı ver. Kartı ver.
Tamam.
Ver bana kartı.
Masanın üstü.
Ver kartı. Hı.
Çok.
Beğendiniz mi hanımefendi?
Ay. Çok beğendim vallahi, sağ ol. Komik ya, komiksin, çok komiksin.
Sağ olun. Teşekkür.
Ben seni takip edeyim bari.
Çok sevinirim.
Neyse ya, aynen. <laughs> Keşke sadece deri yapsaydım. <laughs> Yemiyorsun herhalde. Şarap içelim o zaman biraz.
Yok.
Ne oldu ya?
Boğazım kaldı, boğazım.
Dur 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 yenge. Dur dur dur. Çıkar.
Hayır, hayır.
Çıkar çıkar.
Hayır.
Çıkar ya.
Hayır, istemiyorum.
Çıkar. Çıkar. Yengem sen kıkırdak falan olabilir. Bunlar normal şeylerdir tavukta. Yapacak bir şey yok.
Sağ ol. <coughs> Sağ ol. Güzel bir gece oldu.
Evet, gerçekten. İyi ki öyle oldu.
Hop. Hemen bak, bu kara etidir tavuğun. En, en iyi etidir. Amerikalılar buna oyster der. Yut. En güzel etidir. Bak çiğne daha güzel etidir. Benim şey yemek kanalım olduğu için. Beğendiniz mi peki? Bir kıkırdak mı geldi? Bir kırt diye bir ses duydum da ben.
Dişimden.
Kı ha?
Dişim.
Dişinizde sıkıntı mı var?
Şimdi oldu.
Bak senin de kedilerin var.
Çok severim.
Bayılıyorsun kedilere, biliyorum bu yönünü.
Bayılıyorum. Evet. Takip ediyorsun beni.
Evet, her yönünü biliyorum.
Sağ ol. <laughs> Çok tatlı.
Yönlü biri.
Tavuk. Tavuk yer misin?
Hı?
Tavuk.
İyiyim vallahi, acıktım. Ya, kılım yandı. Of, koktu. Çok fena koktu ya. Şu. O biz aşırı kıllıyızdır bunda var ya bizim.
Oo.
Bu adam çok kral bir adamdır ha bu arada. Laminant bizim ev. Laminant da tozu kılı tutmaz. Uçar gider, topalak olur. Ufo bir koşsun bizim kıllar arkasından böyle topalak olup devam eder. Ben sizi yalnız bırakayım.
Yo yo yo.
Yok be, yok.
Gitme gitme, otur.
Evet evet, hiç hiç gerek yok gitmene.
Tamam.
Zaten zaten.
Bir takılın siz.
Yok ya ha.
Siz takılın takılın.
Ah.
Siz takılın.
Niyeti iyi.
Şeyden bahsediyordum.
Şarap da güzelmiş.
Ne? Parmak hep kalkar.
Hmm. Bir kahve içerken bir de şarap içerken.
Aynen.
Aa, elektrikler de gitti bir anda.
Hmm, daha bile iyi oldu yani, elektrik oldu.
Denk geldi işte.
Size yaptım. Bu güzel gününüzde size böyle bir tatlı sürpriz yapayım dedim.
Şaka artık herhalde ya. Şaka yapıyor herhalde.
Ha? Hayır, ne şakası be?
Şakacı herhalde. Şakacı birisin sen.
Nasıl? Evde alevli meyve görmüş müydünüz?
Hiç komik değil ama yani. Sen de benimle dalga geçiyorsun herhalde artık bu adama bir dur demediğine göre.
Ha?
Bu ne ya sabahtan beri? Aa.
Ne oluyor oğlum?
Bir de kameraman koymuşlar buraya. Saçma sapan.
Ne oldu ben anlamadım ki.
Acaba ne oldu ya vallahi.
Şaşırmış millet ya. Bak.
Bari yiyelim.
O kadar tavuğunu böldüm. O kadar salatayı aldım soğan kokmasın diye. Yaptığı harekete bak. Ayıp ya. Şu bana yapılır mı ya? Kaç yıldır takip ederim bu kızı. Şu an çıkıyorum takipten ya. Çıkıyorum bak. Gör bak. Çıkıyorum bak. Çıkınca ne oluyor gör bak.
Hadi siktir çık.
Çıkıyorum. Anlat hemşerim anlat.
Ne anlatayım?
Ne oldu kızla aranızda?
Ananı <laughs> oldu?